Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate 35 bin dolar.
Dur bekle, Q atıyorum, oyna. Attım.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Gel gel Kilo gel.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Bekle bir
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan oğlum.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son
Amına koyayım ya.
Ayağına yedi amına.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bu üç. Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Titriyecekler.
Kaç gün? Ay çekti.
Spike C'de düştü.
Iskalama.
Bir düşman kaldı.
Kafayı yiyeceğim ya.
İyi deneme. Ben kaçar. Bir düşman kaldı.
Evet.
Daha da buraya gel.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Hadi ikisi de burada. Tam geldi geldi oradan geldi.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam gelin.
Av başladı.
Çöz çöz çöz.